Size daha önce GTA San Andreas sayesinde nasıl hayatta kaldığımı anlatmış mıydım? Muhtemelen anlatmamışımdır. O yüzden şu an bu anımı anlatıyorum. Neden bu anımı anlatıyorum diyecek olursanız çünkü oyunlarla bir bağlantısı var. Şimdi bu anım yaklaşık bir 15 sene olmuştur yaşayalı. Çok küçüktüm, daha ilkokula gitmiyordum. 4-5 yaşlarında falandım. Ama hikayeyi hatırlıyorum yani. Şimdi bundan bir işte dediğim gibi 15 sene önce falan biz bir Mersin'de yazlık eve gitmiştik. Siteye gitmiştik. Sitenin de bahçesinde havuz vardı. Bir büyükler havuzu vardı, bir de küçükler havuzu vardı. Yani yaş itibariyle ben hep küçükler havuzunda yüzerdim o zamanlar. Hep büyükler havuzuna da imrenirdim. Yani hep oraya da girmek isterdim ama sadece işte annem babam yanımdayken büyükler havuzuna girebilirdim. Neyse işte çok uzatmayayım. Bir gün sabah erkenden kalktım. Saati tam olarak hatırlamıyorum, yalan olmasın. Ama yani havuz daha yeni açılmıştı. Muhtemelen saat 7-8 civarı olması lazım. Havuz yeni açılmıştı. Daha bir Allah'ın kulu kimseler havuza gitmemişti. Ben bunu fark ettim. Yanıma da hemen bir tane makarnayı kaptım. Makarnayı bilenler vardır. Bilmeyenler için görselini bulup katarım. Hani böyle ince uzun, mavi, pembe falan oluyor. Onlar. Onun pembe vardı. Onu kaptım, havuza doğru koştum işte. Anneme söyledim mi söylemedim mi burasını tam hatırlamıyorum. Ama yani sabahın erken saatinde kimse olmadığını görünce hemen makarnayı kaptım ve havuza koştum. İşte gene gittim küçükler havuzuna girdim. Oynuyorum falan işte havuzda ama hep de aklım şeyde, büyükler havuzunda. Büyükler havuzuna girsem mi girmesem mi diye düşünürken dedim lan ben buraya gireyim. O anki üstün zekamla şunu düşündüm. Eğer ben bu makarnayı havuza atarsam, sonra da makarnanın üzerine atlarsam makarnaya tutunurum. Havuzun da üzerine kalmayı başarırım ve anneme seslenirim. Annem de beni görür, beni tebrik eder diye düşünmüştüm. Evde birinci kattaydı ya, havuzu çok yakın görüyordu. Seslenince annem duyabiliyordu. Tabi bu daha yeni fikrim işe yaradı mı? Yaramadı. Makarnayı fırlattım. Dediğim gibi üzerine ben de atlamamla birlikte makarna kaydı gitti altımdan ve ben o an havuzda çırpınmaya başladım deli gibi. Kimse de yok beni kurtaracak. Deli gibi çırpınıyorum ama havuzda ne kadar battığımı inanın şu an hatırlamıyorum. Yani yüzeyde mi çırpınıyordum, suyun altında mı çırpınıyordum hatırlamıyorum ama havuzun bayağı ortasına kadar zıplamıştım yani. Ya hatırladığım kadarıyla bayağı bir derine kadar batmıştım muhtemelen ve o an dedim ki hani tamam, benim hayatım burada son buluyor. Ben birazdan burada ölüp gideceğim. Beni kimse bulamayacak. Kimse beni kurtarmaya gelemiyor diye düşünüyordum. Bunları çok iyi hatırlıyorum çünkü çocukluk travması kaldı. O yüzden bunları çok net hatırlıyorum. O anda aklıma bir şey geldi. CJ'in yüzme animasyonu. Ya şu animasyon o an birden aklıma geldi. Şu animasyon bakın. CJ elleriyle kendini ileri doğru bu şekilde bak, önden geriye doğru attırıyor ve ayaklarını da çırpıyor. O an aklıma bu geldi abi. Ve bunu uygulamaya karar verdim. Hemen böyle anında bu hareketi yapmaya başladım. Hani ellerimi ileri doğru böyle kendimi attırıyorum. Şeye doğru yüzmeye çalışıyorum. Hani havuzun köşelerinde merdiven olur ya. İşte o merdivenlere doğru bu şekilde yüzdüm ve tutunup kendimi yukarı doğru çekmeye başarmıştım ve ya o an gerçekten derin bir nefes aldım ve dedim tamam, kurtuldum. Ölümden döndüm. Bir daha büyükler havuzu kesinlikle bana <laughs> yok yani. Ondan sonra bir daha büyüklerim olan büyükler havuzuna girmemiştim. Bu da böyle bir anımdı arkadaşlar. Bu anımı neden anlattım diyecek olursanız dediğim gibi oyunlarla bir bağlantısı olduğu için bu anımı anlatmak istedim sizlere. Gayet de bence eğlenceli bir anıydı. Eğer GTA San Andreas oynamamış olsaydım, eğer bir oyuncu olmamış olsaydım, gamer olmamış olsaydım şu an çoktan ölmüştüm. Raçe diye bir kanalda yoktu. Siz de şu an bu videoyu izleyemiyordunuz. O yüzden bence bunun şerefine videoya bir like atmayı unutmayın. Kanalıma da bir abone olursanız sevinirim. Bugünlük anım bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.